Bekir abi.
Evet abi.
Gel orta bölümü.
Gelelim abi.
Bunlar ilaçtan önceydi ha yanında.
Evet.
Ondan sonra kesti durdu ama anlıyorsun abi. Bak abi. Biliyorsun. Ya burası mırgan gibi değil.
Tabii ki.
Buranın toprağı daha çok.
Yani sen diyorsun kaolini attıktan sonra şey oldu.
Yani durdu. Yanma durdu abi.
Yanma durdu, toparlandı.
Aynen.
Üzüm canlandı.
Aynen. Bak gel abi. Burası mırgan gibi parlak hele şey olmuyor. Mırgan üzümü asmalar.
Evet.
Bak abi. Kaolinden sonra sanki üzümde bir daha yanmama durdu ha. Bak bunlar her yıl yanardı. Dur üzüm olgunlaştıktan sonra bak ne olacak.
Evet. Baştan kullansaydın çok daha farklı olurdu.
Hiç yanmazdı abi.
Hiç yanmazdı.
Aynen.
Hastalık zararlı riski çok az olurdu.
Aynen aynen. Doğrudur abi. Buranın da böyle abi. Daha artık ha, kullanan mı kullanmayan mı bilmiyorum.
Kullanıp faydasını gördüysen kullanmaya devam edeceksin.
Fayda durdu da üzüm abi yanıyordu.
He.
Yanmıştı daha bak. Ondan sonra yanmadı ha. Bak bunlar önce yanmıştı.
He.
Bu tozdan sonra yanmadı abi.
Şimdi biz vatandaşa e, bir ürünü kullandırırken diyoruz ki sen kullan.
Aynen.
Fayda gördünse gördüğün faydayı söyle.
Devam et.
He, fayda görmedinse niye fayda görmediğini söyle.
Aynen abi.
Biz de ona göre ürünü tavsiye edelim ya da etmeyelim.
Tavsiye tabi bu beyaz şeyi ama bademi bir daha bilmiyorum artık.
He.
Bağa, bağa faydalı bir şey.
He işte bademlere e, işte sezon başında
Bademin de o mantarı korur mu korumaz mı bilmiyorum. Ona da
sezon başından itibaren sağlıklı bir şekilde programa uyarak kullanırsak inşallah senin bademdeki problemi de çözmüş olacağız.
Aynen abi inşallah. Onu çözebilsek abi bize iyi olacak. Yani bağı ben hiç benimsemiyorum. Bağı ne yapayım? Bağ olduğu kadar olacak.
Evet.
Değerli çiftçiler, bu bahçede, yani bu bağda
Ya berbat yaptı ya.
KaolinKili uygulaması yaptırdık çiftçimize. Daha önce hiç uygulama yapmamıştı. Dedi ki sen uygula. Faydasını gördün ya da görmedin. Bize anlat. Şimdi geldik. Bize e, ne olduğunu kendisi anlattı. Biz kendimizden bir şey katmadık. Kendimizden bir şey söylemedik. Sonuç olarak organik tarım için faydalı bir ürün. Üreticiler tarafından da kullanılmasını bir ziraatçı olarak ben tavsiye ediyorum.